Ya benim bu hatırlayamadığım sözüm de ne kadar romantikmiş.
Öyledir.
Sen gel hastaneyi birbirine kat. Sonra hiçbir şey olmamış gibi eve bir sürü çiçek gönder. Ayaz. Ayaz. Ya adı da güzel aslında biliyor musun? Güzel de. Ya Burcu bu Mete'ye vurdu ya.
Vallahi abim de hak etti. Bu aralar şansını çok fazla zorluyor. Hazır mısın sen? Başlıyoruz.
Evet hazırım. Da. Sen Şeyma'yı niye şeytan yaptın?
Şeytan olduğu için.
Ya iyi kızdır Şeyma. Ay keşke onu da çağırsaydık.
Öykü. Şimdi burada bir pataklarım seni. Vallahi gelir o aklın başına.
Burcu, Şeyma senin canını sıkacak bir şey mi yaptı? Çünkü ben onu çocukluğundan beri tanırım. Melek gibi kızdır o.
Oho. İşimiz uzun vallahi. Neyse ya ben sana anlatacağım hepsini teker teker. Hazır mısın? Başlıyoruz. Şimdi sen Mete'ye aşıktın.
Artık değil miyim?
Ha, dur dur bir dinle. Hı. Sonra Ayaz çıktı karşına. Onu gördün. Tabii başlarda böyle bir birbirinize çok gıcık davrandınız. Ha, bu arada da Ayaz Mete'nin iş ortağı. Sen de gittin Ayaz'a aşık oldun. Sonra ayrıldınız. Sonra birleştiniz. Şöyle. Ya bu arada da tabii Mete ile de Şeyma birlikteler. Ve bir mucize oldu. Mete ile Şeyma ayrıldı. Sen de tam Ayaz'la evlenecekken bir talihsizlik sonucu Mete ile evlendin.
Biz Mete'yle evli miyiz?
Ay yok, sonra boşandı.
Ayaz'a tekrar aşık oldum.
Ay yok, zaten hep Ayaz'a aşıktı.
Deli miyim o zaman ben Burcu? Niye Mete'yle evlendim?
Canım benim orası da ayrı bir seans şimdi. Şimdi ben çok fazla derin detaylara girmiyorum ki senin fazla karışmasın kafan. Ben burada genel hatlarıyla bir ilişki haritası çıkarıyorum. Nerede kalmıştık? Siz boşandınız. Boşandınız. Sonra Ayaz'la sözlendi. Ondan sonra da ertesi gün işte bu malum kaza. Budur yani. Ha, ben de tabii Emre'yle böyle zikzak zikzak falan.
Burcu pembe dizi gibi ya. Bu ne Allah aşkına?
Ya aslında o kadar karışık değil de galiba ben çok karışık anlattım.
Peki sonuç olarak ben kime aşığım?
Ha Ayaz'a Ayaz'a.
İyi de ben bir tek Mete'yi hatırlıyorum.
Kaderin cilvesi de bu işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.